Sevdiklerimin ve desteklediğim kimselerin kitaplarını beşer onar alıyorum, sevdiklerime hediye ediyorum. Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomda sizlere sevdiklerime kitap hediye etme alışkanlığımı anlatacağım. Ne var ki hepimiz sevdiklerimize kitap hediye ediyoruz diyorsunuz, değil mi? Herkes gibi ben de sevdiklerime çok kitap hediye etmişimdir. Tabii bunu normal olarak bir kitap satın alarak yapıyordum. Sonralarında kitap hediye etme alışkanlığım başka bir şekle büründü. Nasıl oldu diye sorarsanız anlatayım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Çok sevdiğim bir diş hekimi arkadaşım var. Bir diş kliniği var. Çok çalışkan bir meslektaşımız. Adını da söyleyeyim. Zerrin Işık Tüfekçi. Günlerden bir gün fark ettim ki iki arkadaşıyla birlikte Yeni İnsan adında bir kitap yazmışlar. Hemen satın aldım kitabı. Kitabı internetten satın alırken birden aklıma geldi. 10 tane alayım ve arkadaşıma destek olsun dedim. Kitap kargodan geldikten sonra bir solukta kitabı okudum. Çok kıymetli ve güzel bir kitap hazırlamışlar. Muayenehaneme gelen ve kitap okumaya meraklı arkadaşlarıma, hastalarıma kitabı hediye ettim. Bir tane de Amerika'ya oğluma gönderdim. Oğlum Boston metrosunda okurken fotoğrafını çekip göndermiş. Bir süre sonra kitap kalmadı elimde. Hemen bir 10 tane daha aldım internetten. Zerrin Işık Tüfekçi arkadaşımın bu kitabını sevdiklerime hediye etmeye devam ettim. Arkadaşıma destek olma düşüncesiyle bu şekilde kitap almam ben de bir düşünce ve davranış modeli oluşturdu böylece. Sonralarında sevdiğim arkadaşlarımın yazdıkları kitapları, hatta sevdiğim yazarların kitaplarını, hatta yazarını hiç tanımasam da sevdiğim, güzel ve faydalı bulduğum kitapları yazarına destek olmak ve sevdiklerime hediye etmek için beşer onar internetten satın alma alışkanlığı kazandım. Bunun için de genellikle böyle kampanyaları filan takip ediyorum. Yine çok sevdiğim diş hekimi arkadaşım Emre Kanater, Kurtuluş Savaşı sırasında kahramanca savaşan Üsteğmen Fehmi Akıncı'nın hikayesini derlemiş. Yine 10 tane satın aldım internette ve sevdiklerime hediye ettim. Zaman içinde beğendiğim kitapları da 5'er 10'ar alıp sevdiklerime hediye etmeye devam ettim. Aldığım kitapları muayenehanemde tam hasta koltuğunun ön tarafına görüş açılarına yerleştirdim. Özellikle çalışma aralarında hastaların gözüne takılıyor bu kitaplar. Kitap okumayı sevenlere istediği kitabı hediye edebileceğimi söylüyorum. Çok seviniyorlar, çok mutlu oluyorlar. Hem diş tedavilerini yapmış hem de kitap hediye etmiş oluyorum. Şimdi kitaplar orada üst üste duruyor. Bu kitapları yanıma getirdim ve bu kitapları sırasıyla sizlere tanıtacağım. Örneğin Ali Ekber Yıldırım'ın Üretme, Tüket adındaki kitabı. Ali Ekber Yıldırım çok kıymetli bir ziraatçı. Çok kıymetli bir ziraatçı. Ülke tarımının nereden gelip nereye gittiğini, işte bizim tükettiğimiz gıdaların içinde bulunduğu durumu bizlere çok güzel anlatıyor bu kitabında. Bu kitabı fark ettikten sonra aldım, okudum, bir solukta bitirdim ve daha sonra da bu kitaptan da 10 tane aldım. Şu anda gördüğünüz gibi 3 tane kalmış. Bu konuya merak duyan, seven hastalarıma, sevdiklerime kitabı hediye ediyorum. Mesela bir tane kalmış. Levent Üzümcü'nün kitabı. Levent Üzümcü'nün yazılarının bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş bir kitap. İsmi de çok güzel. Boyun Eğme. Evet, hiçbirimiz boyun eğmeyelim. Hayattaki durduğumuz yeri koruyalım. Bu da çok güzel bir kitap. Tabii alan çok oldu bunu. O yüzden bir tane kalmış. Mesela güzel bir kitabımız daha var. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Bu Finlandiya'nın 100 yıl önce dünyanın en geri kalmış, en geçim sıkıntısı çeken, en kötü yönetilen sömürge ülkelerinden biriyken şu anda dünyanın ilk 4 ülkesi içerisinde ve insanların en çok mutlu olduğu bir ülke haline gelmesinin başlangıç hikayesi var. O kadar öğretici ki, bu kitabı biliyorsunuz, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Finlandiya mucizesini fark etmiş ve bu Beyaz Zambaklar ülkesindeki kitabın harp okullarında okutulabilmesi için öneride bulunmuştur.
Çok kıymetli bir kitap. Bilmeyenler mutlaka alsın, okusun. Yine kıymetli bir yazarımız Aytunç Altındal. Burada kutsal kitabın yorumundan söz ediyor. Tabii Isaac Newton'u tanımayan yoktur. Ünlü fizikçi ve bilim adamı. Bu kitap da çok değerli bir kitap. Bundan da çok hediye ettim. Tabii merak eden ve ilgilenen de çok fazla oldu. Bundan da 10 tane almıştım. Bu da bir tane kalmış. Evet, yine çok hediye ettiğim bir kitap. Nutuk. Değerli yazar Tolga Aydoğan'ın çalışması birkaç yıl önce gençler için biraz böyle özetlenmiş diyeceğim ve içinde biraz yorum olan bir şekilde böyle bir kitap hazırladı. Bu kitabı yani herhalde en az 4-5 kere okumuşumdur. Şu anda da tekrar okumaya başladım elime geçtiği için. Gerçekten de ülkemizin nasıl bir kurtuluş savaşı verdiğini, Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a geçişi ve devamındaki kahramanca ülkemizi kurtarış hikayesini anlatan bir kitap Nutuk. Elimizden düşürmememiz lazım. Ülkemizin hayatının içinde nerede durduğunu bize çok iyi anlatan, Türk milletinin hayatın neresinde durduğunu bize çok iyi anlatan çok değerli bir kitabımız. Bence ülkemizin bir numaralı kitabı, elimizden düşürmememiz gerekiyor. Bunu da çok hediye ettim. Bu da bir <laughs> tane kaldı. Üstelik bunun bir tane kalmasının sebebi değerli yazarımız Tolga Aydoğan bu kitabı bana imzalayıp hediye etti. O nedenle bu bende kaldı. Yenilerini de alacağım. Evet, burada bir kitabımız daha var. Bunu video yaptım, tanıttım biliyorsunuz. Değerli hocamız Behçet Yalın Özkara'nın bir kitabı. Kendisi Akademik Link adı altında bir YouTube kanalına sahip. Bu YouTube kanalında eğitim dünyasının, üniversitenin, hayatın ne durumda olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki videolarında ve videolarından, YouTube kanalından elde ettiği geliri de ihtiyaç sahiplerine veriyor ve şu anda bildiğim kadarıyla da özellikle bu kitabın ve YouTube kanalının gelirleriyle ihtiyaç sahibi öğrencilere yardım etmeyi planlıyor. Ben de Behçet hocamıza destek olsun diye 10 tane aldım, sevdiklerime hediye etmeye başladım.
Yine değer verdiğim gazeteci Murat Ağırel'in bir kitabı Şaki. Herhalde bilmeyeniniz yoktur. Bunu da çok hediye ettim. Sabahattin Önkibar, değerli gazeteci ve televizyoncu. Yine onun bir kitabı. Bunu da çok hediye ettim. Evet. Murat Ağırel'in yine bir kitabı Parsel Parsel. Herhalde bu değerli kitabı duymayan kalmamıştır. Mesela çok kıymetli bir kitap. Dört Anlaşma. Toltek Bilgelik kitabı. Hayatın yine neresinde durduğumuzu ve nasıl bir düşünce yapısı içerisinde, nasıl bir hayat anlayışı içerisinde olmamız gerektiğini ve buradaki köşe taşlarını anlatan bir kitap. İnce bir kitap. İnanın okuması çok keyifli, çok faydalı ve çok öğretici. Bu kitaptan da herhalde iki kere onar tane hediye almışımdır, hediye etmişimdir. Şimdi bir tane kalmış. Yine çok sevdiğim başucu kitaplarımdan bir tanesi Yalın Alpay. Şöyle göstereyim. Yalanın Siyaseti. Burada bakın İngilizce bir sözcük var, post-truth. Hani gerçeğin ötesi diyebileceğimiz bir sözcük. Birkaç yıl önce yılın sözcüğü seçildi. Yalanın siyaseti, ki yalan konusunda ben de bazı şeyler yazdım ve yazdığım yazıların başlığı da Yalan İmparatorluğu. Onun da videosunu daha çekmedim galiba. Onu da çekeceğim. Yalanın siyaseti. Bu günlerde hemen hemen herkesin çok şikayetçi olduğu, kendilerine çok yalan söylenildiği, herkesin kendini aldatıldığını düşündüğü ve özellikle sistematik yalancıların ne tür teknikler kullandığını, nasıl olup da insanları yalanlarla kandırabildiklerini, insanların yalanlara nasıl olup da inandıklarını çok güzel ve anlaşılır bir dilde anlatan bir kitap. Bu kitaptan da 10 tane hediye ettim gitti. Yenisi geldi. Bundan da 5 tane kalmış. Bunu da sevdiklerime, konuyu merak edenlere hediye ediyorum.
Tabii bunları çok küçük bütçelerle yapıyorum. Öyle çok para harcamıyorum. Demin söylediğim gibi genellikle kitap evlerinin kampanyalarını takip ediyorum. Önüme düşüyor. Yani atıyorum işte 120 liralık bir kitap bir bakıyorum 70 liraya inmiş. Hemen 10 tane alıyorum. Bir bakıyorum 200 liralık bir kitap işte 140 liraya düşmüş. Hemen 10 tane alıyorum. Tabii kitabın kalınlığına göre, yazarına göre, işte nasıl bir kitap olduğuna göre filan fiyatları çok değişiyor ama ben genellikle bunları hep makul paralarla satın alıyorum. Kitap hediye etmek çok güzel. Sevdiklerim de kitaplarımı aldığı zaman bu kitapları alıp okudukları zaman gerçekten mutlu oluyorum. Daha sonra da kitabı kendi aramızda konuşup paylaşıyoruz, değerlendirmeler yapıyoruz. Bu da güzel sohbetlere yol açıyor. Sizlere de imkanınız olduğu ölçüde herkese kitap hediye etmeyi öneririm diyeceğim ama böyle bir şey önermeye gerek yok. Çünkü eminim hepiniz sevdiklerinize hep kitap hediye ediyorsunuzdur. Tam burada 2021 yılında yayınlanan ve internette şu anda satışta olan Birkaç Düşünce Bir adındaki aforizma kitabımdan bana ait olan bir aforizmam ile videomu bitiriyorum. Aforizma şöyle. Kitap yazanlara hayranım doğrusu. Ben okuyarak onlara yetişmeye çalışıyorum. Onlar yazarak beni geçiyorlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.